Merhabalar, yurt dışına açılmaya farklı bir yaklaşım serimizin bir bölümünde daha bir aradayız. Bugün Ömer abiyle beraberiz. Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Yılların ötesinden iyiyim.
Evet, 32 yıllık bir önceliğimiz var.
<laughs> 32 yıllık.
32 yıl öncesine kadar gidebiliriz.
Evet.
Ben sizi çok iyi tanıyorum ama sizin gözünüzden biz sizi bir parça tanıyalım. Özellikle yeni jenerasyon biraz daha yakından tanısın.
Tabii ki. Aslında yeni jenerasyon beni tanıyor olmalı. Çünkü burada ne diyor? Yeni nesil kafası diyor.
Evet.
Bizim bu sondan başlayacağım, sonra geri gideceğim. Yaklaşık 6 yıl önce başladığımız böyle bir İş Bankası'nın hızlandırma programı sırasında bir girişimcinin bana dediği, ya gel abi seninle video çekelim YouTube'da dediği noktada başladık biz. Orada fark ettiğim şeylerden sonra yani yeni nesil olmanın yeni doğmuş olmak olmadığını, takvim yaşının önemli olmadığını öğrendim. Ve hala video çekiyoruz, hala kanallarımızda canlı yayınlar yapıyoruz. Ve orada Sonat'la bizim aramızda, yani ben onun babasından daha önce doğmuşum diyeyim. Ama aynı günde doğmuşum, önce <laughs> doğmuşum ama onunla böyle birbirimizi tanıtırken şöyle yapıyoruz mesela. Sonat diyorum, sen beni anlat, ben de seni anlatayım diyorum. <laughs> Ama sana yapmayacağım. <laughs> Şöyle ben yani üniversite sonrası Amerika'ya gidip master daha doğrusu doktora yapmaya gidip doktorayı beceremeyip ikinci bir master'a çevirip iki masterlı bir şekilde Türkiye'ye döndüm ve o sırada şirket kurup IBM PC'ler yeni çıkmıştı, hatırlarsın.
Evet, evet.
Onların Türkçe karakter setini yapmıştım. Belki hatırlıyorsundur.
Ben şeyi çok iyi hatırlıyorum. Sizden NT, Microsoft Türkiye'de ilk yeni yayılmaya başlamıştı. Windows'dan NT Workstation'lara, NT Server'lara geçiyorduk. Biz sizden eğitim alıp Interbank şubesinde sabahlara kadar tekrar tekrar NT Workstation kuruluşunu hatırlıyorum.
Tabii, tabii. Tabii canım.
Geleneksel dünyadan bu yeni dünyaya çok hızlı sıçradınız.
Aslında çok hızlı sıçramadım. Bayağı zaman aldı yani. O dediğin 1992, yani 90'ların başıyla yaklaşık 2007-2008'lere kadar ben o geleneksel dünyada, yani işte teknolojiyle uğraşmak başka bir şey, geleneksel olmak başka bir şey.
Başka bir şey.
Bankaya satıyorsan hani işte mainframe kullanan bir bankaya satmıştık, hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Yani IBM PC based ya da compatible tabanlı network satmıştık şubelere. Bu bir ilkti.
Evet.
Hatta dünyada ilkti.
İlkti, evet.
Microsoft da şey yaptı, bizi nerede, neydi o, bir yerde bir etkinlikte tanıtmıştı falan filan.
Dünyada tanıttı, referans olmuştuk.
Evet. Dolayısıyla o dünyada çok uzun süre kaldım ben. Yeni nesil dünyaya geçişim biraz bu hani startup kelimesi şey yapıyor, niteliyor ya yeni nesil olmayı.
Evet.
Oraya geçişim biraz tesadüf aslında.
İşte bu krizler, şunlar bunlar çok yordu hepimizi. Geçmişte de hala da yoruyor. O zaman ben bir ara şey dedim, ben bırakıyorum, şey yapacağım, organik tarım yapacağım. Sonra Emre Berkin sağ olsun Microsoft'un başındaydı. Ya yeni bırakmıştı o zaman. Kızdı bana, dedi sen deli misin dedi, bu kadar birikimin var, network'ün var falan.
Evet, evet.
Olmaz dedi. Peki ne yapayım dedim. Ondan sonra bak dedi, ben melek yatırımcı oluyorum dedi. O ne dedim. İlk defa duyuyorum o zaman melek <laughs> yatırımcı.
Yatırımı.
Evet. Neyse anlattı falan. Aha dedim ilginçmiş. Tamam bakarız falan. O bana ilk melek yatırımımı getirdi. Sonra hatta biraz böyle onun başındaki kişi kaçtığı için bir süre ben onun CEO'luğunu yaptım o şirketin. Mekanist şirketin adı. Benim ilk yatırım yaptığım ve ilk çıkış yaptığım şirketti o.
Kette.
Evet. Orada giriş yaptım işte. Ona da hızlandı sonrasında çok.
Bildiğim kadarıyla bayağı çok şirkete hem destek oluyorsun, hem mentorluk yapıyorsun, hem de yatırım yapıyorsun.
Çok. Evet. Yatırım yapıyorum.
Startup dünyası bambaşka bir hızla evriliyor.
Evet.
O dünyaya yönelik neyi paylaşmak istersin?
Şimdi burada öğrenmek esas ama öğrenmenin bence birinci adımı bildiklerini unutarak öğrenmek. Yani çünkü bildiklerin seni bir yere doğru yönlendiriyor. Onun dışına çıkamıyorsun. İşte geleneksellik o demek zaten. Ben onu bayağı birkaç sene sonra fark ettim ve ilk yatırımlarımı şıp sevdi modunda yaptım. Yani böyle sunumunu beğeniyorum. Aa diyorum bu çocukta bu kızda iş var, tamam buna yatırım yapalım falan diye. Sonra baktım öyle olmuyormuş o işler. Tanımak gerekiyormuş falan. Nasıl düşündüğünü anlamak gerekiyormuş. Çünkü bazıları var. Mesela geçenlerde bir liseli bir çocukla konuşuyoruz. Bir şeyler anlatıyor. Ya dedim senin baban bile bu kadar geri kafalı değildir dedim. <laughs> Şaşırdı böyle. Önce kızdı bana, sonra anlattım. Daha doğru haklısın abi dedi. <laughs> Onun için zihniyet başka bir şey. Neyse o zihniyeti öğrene öğrene ben böyle çok sayıda onlarca melek yatırım yaptım. Sonra kitle fonlama çıktı. Ona merak sardım. Orada da 100'ün üstünde kitle fonlama yatırımı yaptım. Tabii burada rakamlar küçük küçük oluyor ya biliyorsun yani. Mesela işte bir fon gibi öyle ben 2 milyon dolar, 5 milyon dolar koymuyorum.
Evet, evet, evet.
Öyle bir param yok. Ama kendi çapımda koyduğum paralarda biraz şansım olduğu için biraz bu hani saç ve dua et şeysi var ya, yaklaşımı var ya. Yani nasıl olsa birisi döner diye. O kadar değil ama bir miktar var o. Yani yetenek gördüğün, bir ışık gördüğün bir ekibe yatırım yapmalısın bence. Ben öyle yapıyorum yani.
Yani sen o zaman diyorsun ki ben kişiye yatırım yapıyorum konudan çok.
Ben kişiye yatırım yapıyorum. Aynen öyle.
Yani bu çabanızı gerçekten yakından takdirle izliyorum. Çünkü siz aynı zamanda diyorsunuz ki ben bu sektörden kazandım ve bu sektöre geri verme sorumluluğum var.
Evet.
Borcum var, o borcumu ödüyorum.
Evet.
Peki startuplar dünyası çok hareketli. Bir tarafta da bizim dernek olarak scale-up'lar önceliğimiz var.
Evet.
Bu ikisi arasındaki farkı ve hani nasıl yorumlarsın bu ikisi arasındaki farkı?
Şöyle, scale up ismi üstünde ölçeklenen startup demek ya da ölçeklenmeye başlamış startup demek.
Evet.
Genellikle bu ürün pazar uyumunu yakalamış startup. Ne demek ürün pazar uyumu? Pazarda ürünü kullandırabiliyorsun, bir çözüm sağlıyor çünkü. Ama para da veriyorlar ve para vermeyi bırakmıyorlar.
Evet.
Hatta çok radikal bir test vardır. Bu Clubhouse zamanında duymuştum bir VC şeyinde, odasında. Şeyi test etmek istiyorsan diyor, product market fit'i, yani ürün pazar uyumunu kapat birkaç dakikalığına ürününü de bakalım kaç kişi arayacak seni diyor.
Arayacak.
Tabii yapmayın bunu. <laughs> Ama güzel bir şey anlatım, güzel bir ölçü. Oraya gelmiş şirketlere biz scale up diyoruz. Scale up'lar geleneksel dünyaya yavaş yavaş kayıyorlar. Birçok dünyadaki büyük scale up'ta da biliyorsun kurucuların ya şirketten yollanması ya da yönetim kuruluna aktarılıp operasyondan çekilmesi söz konusu. Hala devam ediyor bu. Çok az şirket devam edebiliyor kurucunun liderliğinde. Bu da normal aslında. Çünkü belli bir büyüklüğe gelince artık kurumsallaşma dediğimiz, bu gelenekselleşme dediğimiz şey devreye giriyor, girmeli.
Giriyor. Evet. Evet.
Ama inovasyonu ve belki konuşuruz onu da, inovasyonu ve girişimcinin düşünme şeklini, zihniyetini kaybetmemesi gerekiyor. Ya da yeni gelen yöneticilerin de bunu öğrenmesi gerekiyor.
Peki günümüzün dünyasında teknoloji geleceğimiz diyoruz ve biz Türkiye olarak da aslında ihracat diyoruz. Yani teknolojiyle büyümemiz lazım ve bunu yurt dışında büyümemiz lazım. Burada startupların rolünü ve scale-up'ların rolünü nasıl görüyorsun ya da nasıl tanımlarsın?
Bana sorarsan ben de bir süredir şey yapıyordum yani yakın zamana kadar işte genellikle Türkiye'deki VC'ler, bu fonlar diyorlar ki işte ne kadar aylık tekrarlanan gelirlerin şu kadar, ne kadarı yurt dışından bu kadar. Eğer o rakam küçükse tamam büyü de gel diyorlar. Şimdi ben de bir ara buna uymuştum o dalgaya ama sonra fark ettim ki aslında böyle bir şey olmamalı.
Hoşum.
Zaten düşündüğün günden, ürünü geliştirdiğin günden hedefin bütün dünya olmalı. Ama bütün dünyada da, bütün dünyadaki herkes değil, belli bir profil olmalı. Yani hedef kitlenin mikro tanımı olması lazım. Bunun işte Paris'te mi, Londra'da mı, işte Mumbai'de mi yoksa New York'ta mı olduğunun bir önemi yok ya da İstanbul'da. Önemli olan burada ülkeden çok yaşam biçimlerinin yoğunlaştığı metropoller ya da eğer şeyse mesela tarımsa başka tabii değişiyor.
Evet.
Ona bakmak gerekiyor. O yüzden hani ne kadarı yurt dışından geliyordan ziyade hangi kitlenin, neredeki hangi kitlenin hangi problemini çözüyorsun Bunundan gelir elde ediyor musun? Buna bakıyorum yani.
Değil mi? Aslında TÜBİSAD'ın misyonuna da çok uygun bir faaliyet de yürütüyorsunuz bir yandan yeni nesil kafasıyla. Yani biz de diyoruz ki yeni dönemde TÜBİSAD'ın misyonu teknoloji kullanımını ve üretimini artırarak tüm sektörlerin büyümesine katkı sağlamak. Siz de aslında farkındalık anlamında yeni nesil kafasında bayağı tüm ülkeye bir farkındalık yaratmaya çalışıyorsunuz teknoloji ekseninde. O çerçevede neler paylaşmak istersin?
Şöyle, biz bundan yaklaşık 2-2,5 yıl önce o zaman Arçelik'in şeyiyle, liderliğiyle, sonra İş Bankası, işte Türk Hava Yolları, Anadolu Efes, Migros vesaire böyle 9 tane büyük kurum katıldı. Here to Next diye bir yapı oluşturduk. Bu bir şirket değil, dernek değil, vakıf değil, hiçbir şey değil. Sadece sanal bir yapı ve hiyerarşik olmayan bir yapı.
Evet.
Yani holokratik bir yapı ve circle'larımız var. O circle'lar kendi alanlarında liderleri var her birinin. Onlar kendi alanlarında serbest ve çalışıyor. Mesela bir tanesi işte POC ve CVC Circle ne yapıyor? Startup'ları dinliyor. Onlarla ya POC yapmak için ilerlemeye çalışıyor ya da CVC'si varsa gidiyor yatırım yapıyor ya da konuşuyor en azından. Bunun işte büyüme circle'ı var, etkinlik circle'ı var. Bunlar ne işe yarıyor? Mesela senede bir kere bir zirve yapıyoruz. Orada bu geleneksel ama yeni dünyaya ilgi duyan, teknolojiyi kullanan, kendisi teknoloji üretmese bile teknolojiyi kullanan. Bu arada o yanılgıyı da adreslemek lazım. İlla teknoloji üretmek gerekmiyor.
Evet.
Teknolojiyi iyi kullanmak gerekiyor.
Bak gerekiyor.
Onlarla işte çeşitli etkinlikler yapıyoruz ve orada şeyi de görüyorum. Yani bu hani zihniyetin değişmesi gerektiğini ve işin insanda yine bittiğini. Çünkü bazı kurumlar geliyor, hızla ilerliyor.
Evet.
Sonra bir anda o kişiyi başka bir role atıyorlar. O kurum geri kalıyor. Niye? Yeni gelen kişinin öğrenme süreci var çünkü. Onun için insan merkezi ister kurumda olsun ister startupta bence hiç kaybedilmemesi gereken bir şey.
Evet, evet. Yani insan faktörünü ve amacı öne koyduğunuz için size şu kitabı hediye etmek istiyorum. Sonsuz Oyun'da aslında her bir şirketin iyi bir amaçla faaliyetini sürdürmesi, sadece kazanca odaklanmak değil, iyi bir amaç etrafında toplanması gerektiğini söylüyor.
Biliyorum tabii.
Ve şirket yönetimini bir sonsuz oyunun içindeymişçesine oynamanız gerektiğini söylüyor. Şuradan son sorumu sormadan önce şunu da söylemek istiyorum. Siz aslında geri vermek sorumluluğunu yerine getiriyorsunuz. Bir yandan da bu geri verdiğiniz sektöre sahip çıkıyorsunuz ve mücadele ediyorsunuz. TÜBİSAD'da da bunu önceliklendiriyoruz ve değerli görüyoruz. Tüm sektöre ve ekosisteme, hani bu sektöre sahip çıkmak adına neler yapmasını önerirsiniz? Ne tür tavsiyeleriniz olur?
İşte en başta benim LinkedIn profilimde de şey yazıyor. Learning to unlearn. Yani unutmayı öğreniyorum, bildiklerimi unutmaya.
Önemli.
Onu tavsiye ederim. Yani bildiklerini unutmaya çalışsınlar. Çok kolay bir şey değil.
Değil.
Denemek lazım. Sonra neden ile başlasınlar, Simon Sinek'in dediği gibi. Bu kitabı okumadım. Diğer kitaplarını biliyorum ve okudum ve çok yararlı buluyorum. Sonsuz oyunda da şöyle bir mesaj var. Genellikle sıfır toplamlı oyun yaklaşımı var dünyada.
Evet.
Bu onu kırıyor.
Evet.
Yani sıfır toplamlı değil oyun. Yani ben kaybedersem sen kazanmayacaksın. İkimizin de kazanacağı modeller var.
Aynen.
Ona odaklansınlar.
Sizdeki sohbet her zaman çok keyifli. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Sevgili dinleyiciler, bir programı daha geride bıraktık. Umarım ilham alacağınız birkaç noktaya değinmişizdir. İyi bir hafta diliyorum.